Kripto Trend programından herkese merhabalar. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü değerlendireceğiz ve programımız başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşah Hanım, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, Alper, şöyle programın başında hemen e, tabloyu almak istiyorum. Fiyatlamaları gerçekten dün akşam e, o uzun zamandır, yaklaşık e, bir beş gündür, bir haftadır yukarı yönlü hareketin artık aşağıya doğru sürüklenmeye başladığını gözlemliyoruz. Kripto piyasasındaki bu hızlı dönüşün nedenlerini konuşacağız. F T X ve e, Binance arasındaki sürtüşmeden dolayı tüm piyasanın etkilendiği aşikar.
Hı hı.
Zaten fiyatlamalara baktığımız zaman o yirmi bin dolar seviyesinde olan Bitcoin artık on dokuz bin altı yüz dolar seviyesinde. Yine Ethereum tarafı da kırılmış, bin beş yüz doların altına sarkmış, bin dört yüz yetmiş dolar seviyesinde. Şöyle baktığımız zaman genelinde yüzde onluk, yüzde beşlik bir geri çekilme var. E, aşağı hareketin nedenlerini konuşacağız ve e, dilersen şimdi küresel piyasalarla devam edelim. Şimdi bu hafta artık enflasyon verisini bekliyoruz. Enflasyon verilerinin yüksek e, çıkacağı tahmin ediyoruz aslında. E, tahminlerin üzerinde de çıkabilir. E, fakat küresel piyasaların ve kripto piyasasının pozitif ayrıştığı bir dönem yaşamıştık. Şimdi de e, artık negatif ayrıştığımızı gözlemliyoruz. E, biraz önceki tablo sadece kripto piyasasında kıpkırmızı. Diğer piyasalar yukarıya yönlü hareketlerine devam ediyorlar. E, enflasyon verisi öncesi tüm piyasaları değerlendirecek olursak smart money dediğimiz akıllı paranın hangi tarafa doğru evrildiğini konuşalım.
Evet, konuşalım. Cuma günkü aslında o olumlu kapanışlar e, ve dolar endeksinin geri çekilmesi, hisse senetlerinin yukarı gitmesi tüm dünyada. Aslında pazartesi günde e, devam ediyor hisse piyasaları anlamında, dünyada küresel piyasalar anlamında bir sıkıntı yok. E, Temkinli bir iyimserlik havası hakim. E, enflasyon verici- verisi öncesi Perşembe günü ve e, bugün de gerçekleşen A B D'de ara seçimler öncesi e, son anket, şey, özür dilerim, ön izlenimlere göre e, Cumhuriyetçilerin önde olduğu e, sanıyorum ki A B D ara seçimlerinde bu piyasaları destekliyor. A B D verisi öncesinde de yine piyasalar şu anda dediğim gibi iyimser, iyimser bir hava içerisinde. E, A B D'deki ara seçimler demişken burada şundan bahsedeyim. E, ara seçim ne demek yani insanlar bunu belki e, karıştırıyor olabilir.
Evet.
Kongre dediğimiz bir e, oluşum var biliyorsunuz A B D'de çok önemli. Bizim meclis gibi bir şey. E, orada senato ve e, Temsilciler Meclisi oluyor. Temsilciler Meclisi'nin tamamı, Senato'nun da üçte biri şu anda e, oylama içerisinde. Demokratlar mı, Cumhuriyetçiler mi, hangisi alacak? E, bunun bir yarışı var. E, Biden biliyorsunuz demokratların lideri şu anda. Ancak e, Senato'daki e, çoğunluğun büyük ihtimalle Cumhuriyetçilere gitmesi, e, pardon Temsilciler Meclisi'ndeki büyük çoğunluğun e, Cumhuriyetçilere gitmesi, e, Senato'nun ise daha çok ağırlığının yine demokratlar tarafında kalması, iki tarafında hemen hemen yani eşit olarak dağılması, yani bir gücün bir tarafta diğer gücün bir tarafta olması piyasaları biraz destekliyor. Yani onun da e, getirdiği bir olumlu hava hakim. E, genel e, siyasi gündemde de sonuçta ekonomik gündemden etkilendiği için piyasaların da elbette izlediği bir e, seçim olacak, oluyor zaten. Onun haricinde ekonomik gündem olarak tek odaklandığımız şey bu hafta A B D enflasyonu. Son veri sekiz nokta iki idi biliyorsunuz. sekize doğru gevşemesi bekleniyor enflasyonun. Ancak e, dün de konuştuğumuz gibi yine yukarı doğru sürprizlerin gelebilme ihtimali üzerine ben duruyorum. Çünkü bir önceki verilerde de olduğu gibi e, şu anda da çeşitli emtia fiyatlarında ve e, eğitim maliyetleri gibi, kimyevi sektörü, kimya, kimya sektörü gibi e, maliyetleri yukarı yönlü etkileyecek e, fiyat artışları mevcut. O yüzden e, yüzde sekiz, sekiz virgül bir gibi e, rakam gelebilir Perşembe günü. Olası bir sapma durumunda elbette piyasada volatilite artacaktır. Ancak o güne kadar şu anda piyasanın önünde e, ekonomik anlamda bir veri seti yok. Yani etkilenebileceği yukarı aşağı hisse senedi piyasaları ve kripto da özelinde bir veri seti bulunmuyor. Küresel piyasa dediğim gibi veri akışının e, çok fazla olmadığı, e, genel olarak haft- bu hafta içerisinde e, A B D Temsilciler Meclisi kararı, e, Perşembe günü enflasyon ve yine Cuma günü de İngiltere'den yine üçüncü çeyrek büyüme verisi yine kısmen piyasalar üzerinde volatilite yaratabilir.
Evet, şimdi hemen e, dönelim kripto piyasasına Alper. Şimdi kripto piyasasındaki biraz olaylardan bahsedelim. Şimdi F T X ile e, Binance arasındaki sürtüşme nedenleri ne oldu? Binance tarafı ne dedi? F T X nasıl karşıladı? Ve bununla birlikte aslında tüm piyasayı e, domino etkisi yaratan bir e, düşüşün de sebebiyeti oldular.
Evet.
E, biraz bunlardan konuşalım dilersen.
Konuşalım. E, hafta sonu bu olay gerçekleşiyor burada. İlk önce Twitter üzerinden başlıyor. Şöyle söyleyeyim. Yine F T X biliyorsunuz dünyanın en büyük borsalarından Binance'le birlikte. E, F T X'in sahibinin, e, Sam'in yani e, Sam Frank'in sahibi olduğu Alabama Research diye bir e, araştırma şirketi var. Aynı zamanda yatırım şirketi. E, on, sahip oldukları varlık yaklaşık on dört nokta altı milyar dolar büyüklüğünde, yani oldukça büyük bir yatırım şirketi. Ee, ve bu bilanço açıkladı. Üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladı bu şirket geçen günlerde. Hafta sonu da olabilir, tam hatırlamıyorum. Cuma gecesi ya da olabilir. Cumartesi günü de olabilir.
E, açıkladıkları bilançoda ciddi bir tutarsızlıklar var finansal anlamda. Şöyle, yani on dört nokta altı milyar dolar varlık, e, varlıkları var. Bunların yaklaşık altı yedi milyar doları ya sekize de yakın olabilir. E, F T T'den oluşuyor. E, sadece yüz otuz dört milyon doları kadar, e, nakit dolar olarak, nakit para olarak, e, tutuluyor kasalarında. Ve sekiz milyar dolar da yükümlülükleri, yani borçlu, borçlulukları var, borçları var. Ee, bunun, bunun, e, üzerine piyasada yansıması ilk de zaten negatif oldu. Hani şöyle, e, Alabama Research'ın, e, sonuçta bir yatırım şirketiyseniz, sen bir varlık yönetici, portföy yöneticisiyseniz, e, şirket olarak, yatırım danışmanlığı şirketiyseniz daha fazla nakite, e, çünkü müşterilerinizin hesabı var sizde, daha fazla nakit, e, tutmak sizin için her türlü riskleri azaltacaktır ve yatırımcıya güven verecektir. E, burada e, C Z, yani Binance'in C E O'su da hafta sonu bir açıklama yaptı. Dedi, e, bu Alabama Research'ın, e, bilançosu çok kötü. Yani çok riskli varlıklara dayanıyor. Kripto paralara dayanıyor genel olarak fonlama yönetimi. E, bu tuttukları kripto parada sadece F T T, o da zaten sahip şirketin sahibinin kendi varlığı. Bu pek güvenli bir, e, yol değil yani. Burada daha çok nakit varlık tutması gerekirdi. Bu sistemik bir risk yaratabilir düşüncesiyle ellerinde de iki milyar dolar değerinde Binance'in F T T token varmış. Bunları biz kademeli olarak, e, satış, satışa geçeceğiz, yani satacağız dediler. Bunun üzerine, bunun üzerine de bunun ilk adımını attılar. E, yaklaşık hatırlamıyorum sekiz yüz milyon dolar değerindeki ilk adımı gerçekleştirdiler satış yönünü. Bu tabi piyasada ilk önce bir, e, olumsuz bir dalga yarattı. Çünkü hepimizin aklında biliyorsunuz. Yani benim aklımda en azından ilk o geldi. E, Haziran ayında yaşadığımız Luna olayı geliyor.
Evet.
Çünkü orada da benzer bir süreçte başlamıştı. Ondan sonra piyasa üzerine ciddi bir, e, likidite krizine dönüşmüştü. Şu anda da şu anda tabii ki o aşamada değiliz ve elbette F T T ve F T X borsası, e, Luna kadar, e, daha küçük bir oluşum değil, oldukça büyük bir oluşum. E, ve, e, F T X'in genel, e, varlıkları da olabildiğince, e, üst düzey nakit varlığı. Sadece iki milyar dolar F T X'in nakiti duruyor kasasında. Ancak, e, piyasada elbette bu durum hiç hoş karşılanmadı ve çok ciddi miktarda short pozisyonlar, kısa pozisyonlar biriktirdiğini görüyoruz F T T tarafında. Ve bu F T T'nin fiyatını tutmak için de, e, F T X C E O'su, e, Solana, sahip oldukları Solana'yı, BitDAO'yu ve çeşitli kripto paraları satmaya başladı. Hatta Bitcoin'de dahil. Çünkü yatırımcılar ciddi miktarda short pozisyonda, yani satmaya elverişli ve sizin onu karşılamanız lazım.
Evet.
Tampon görevi görmeniz lazım. Ee, onu o görevi görmek için de ellerindeki kripto paraları satışa çıkardı ve bu yüzden piyasada böyle yayılan iki üç günlük bir risk oluştu ve bunun, e, asıl, e, yansımasını dün gördük. Çünkü Solana'da ciddi bir satış geldi. Sahibi, e, şirketin sahip olduğu Solana'ları ciddi miktarda satmışlar. E, BitDAO da ciddi miktarda satış oldu. yüzde otuz civarında, e, düşüş kaydetti. Ek olarak da, e, yine Yanlış hatırlamıyorsam doksan iki bin adet e, Bitcoin'de de bir satış gördük F T X tarafında. Tüm bunlar elbette e, piyasaya yayılarak bir satış dalgası oluşturdu ve biz o yüzden yirmi binin altını e, görmüş olduk Bitcoin'de.
Evet, şimdi hemen teknik tarafa da geçelim. Temel tarafı ee, şöyle bir özetledin genel piyasayı. Ee, hemen teknik bize neler söylüyor? Biraz da e, o tarafın verilerine bakalım Alper.
Tabii bakalım, şu anda ben ekranımı yansıtıyorum. Bitcoin e, grafiğimi açtım. Dün konuştuğumuz yirmi bin yedi yüz bandı, yirmi bin beş yüz bandı önemliydi. Dünkü fiyatlama yirmi bin yedi yüz yirmi bin sekiz yüz bandıydı. E, ilk etapta bir geri çekilme gördük. Hatta e, akşama doğru bu geri çekiliş özellikle bu dediğim e, F T X ve, ve Binance arasındaki Twitter üzerinde atışmayla ve e, genel piyasaya yayılan satışlarla derinleşti. Biz hızlı bir e, Bitcoin'de maalesef satış gördük. on dokuz bin üç yüzlere kadar bir geri çekilme, çekilme gördük. Ardından elli günlük hareketli ortalamaya bir tepki aldı Bitcoin. yirmi bin lira kadar yükseldi ancak e, yine gün itibariyle de oldukça, ben yayına katılmadan önce de baktım, çok ciddi miktarda short pozisyon birikmiş durumda birçok kripto para özelinde. Şu anda on dokuz bin yedi yüz civarlarında yaklaşık birkaç saattir dalgalanıyor. Oldukça dar bir bant içerisinde e, dalgalanıyor ancak düşüş yönlü e, bir piyasa, e, Bitcoin özelinde konuşuyorum. E, şu anki fiyatlamanın görünüşü kısa vadede olumsuz çünkü e, aşağıya doğru daha gitmeye istekli bir piyasa olduğunu görüyoruz. E, eğer bunun bu negatif momentumun devamı halinde ilk önce on dokuz bin beş yüz, devamı halinde ise uzun zamandır destek seviyesi olarak karşımıza çıkan on dokuz bin seviyesi tekrardan bizi e, karşılayabilir. E, olası bir e, olumlu senaryoda ise, yani bu e, risklerin azaldığı bir senaryoda ise yukarıda ilk etapta yine bizim yirmi bin bandına ulaşmamız ve yirmi bin ila yirmi bin beş yüz arasındaki bu kanal içerisine tekrar girmemiz gerekiyor. E, Ethereum'a da tekrar bir göz alalım çünkü o da ciddi bir miktarda e, geri çekilme yaşamıştı. E, dünkü fiyatlamayla birlikte düşen trendin hakim olduğu Ethereum, düşen trendi kırmaya çalışan bir Ethereum vardı. Bu haber üzerine hem direnç seviyesiyle karşılaşması,
Altcoin'lerde tam bir toparlanma yaşarken tekrar e, geri çekilmeyle birlikte altcoin'ler ezildi mi yoksa yine dirençli bir şekilde duruyor mu Alper?
altcoin'ler daha negatif ayrış-, ayrıştı maalesef son iki gün içerisinde.
Evet.
Geçen hafta yaşadıkları e, o ciddi alımları şu anda geri vermiş vaziyette e, altcoin'ler daha çok. Ethereum'da da nispeten bunu görüyoruz. bin altı yüzlerin üzerine çıkan Ethereum'da şu anda bin dört yüz seksen üç dolar seviyesindeyiz ve e, gün içerisinde düşüş yaklaşık şu anda yüzde beş buçuklarda ancak yüzde dokuzlara kadar varan bir yükseli, e, pardon düzeltiyorum, düşüş hakimdi. bin dört yüz seksen üç dolar dediğim gibi seviyesindeyiz şu an. Aşağıda bin dört yüz elli dokuz e, destek seviyesi ilk, ardından elli günlük hareketli ortalama bin dört yüz otuz üç bizim e, ulaşa, e, düşebileceğimiz potansiyel risk olarak karşımıza çıkıyor. Eğer olumlu senaryoda ise yukarıda tekrardan bizim bu Fibonacci sıfır altmış bir sekize denk gelen bin beş yüz doksan beş seviyesi bizim Ethereum için hedef olacaktır. F T T'ye de ben hazır bahsetmişken göz atmak istiyorum. Çünkü e, fiyatı da burada incelemek lazım. Uzun zamandır aslında bir düşüş trendi vardı ancak bir süredir e, dar bir bant arasında hareket ettiğini biz F T T'nin görüyorduk. E, ancak hem elli günlük hareketli ortalamayla sıkışmış ve hem elli günlük hareketli ortalamayla hem de e, yukarıdan gelen bir düşüş trendi arasında sıkışmış yukarı yönlü ivmelenen son günlerde bir F T T varken yirmi iki dolarlardan yirmi beş dolarlara yirmi altı dolarlara giden bir F T T varken e, bu haberlerin etkisiyle hafta sonundan bu yana ciddi miktarda düşüş gördük. Yaklaşık dört günlük düşüş e, yüzde kırka kadar vardı. Şu anda yüzde otuz civarında. on sekiz dolar seviyesindeyiz. Burası yaklaşık iki yıllık bir destek. E, buranın kaybedilmemesi önemli. İlk etapta buraya bir tepki aldık yukarı doğru ancak e, gün içerisinde ve sonraki günlerde buranın korunabileceğini, e, korunup korunamayacağını göreceğiz. Olumlu senaryoda tekrardan bu yirmi iki ila yirmi dört dolar arasındaki bu yeşil banda, e, tekrar yerleşmemiz gerekli. on sekiz dolardan destek alıp olumsuz senaryoda ise aşağıda, e, açıkçası bomboş, yani on bir dolara kadar bir geri düşüş, bir, e, düşüş sürebilir. E, bunun üzerine, e, tekrar elbette hafta boyunca bunu tartışacağız ve F T T yorumlamaya da yine devam edeceğiz.
Evet, şimdi F T T'ye de baktık. E, gün geçmiyor ki temel taraftan gelen e, haberlerden etkileniyor gerçekten de kripto piyasası.
Evet.
E, evet, global taraftaki verilerden etkilenirken kendi e, içerisinde, bünyesinde yaşanan olaylardan görüyoruz ki çok daha fazla e, hızlı bir şekilde etkileniyor.
Tabii. Evet.
E, teşekkür ediyorum e, Alper, bugün değerlendirdiğin için ve Kripto Trend programının sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda oluyoruz. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.